Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Günlük burç yorumlarımı her gün saat 16.00'da izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda 12 burca ait 20 Aralık 2023 yorumum yer alacaktır. Keyifli seyirler ve dinlemeler, sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Astrolojide birinci sırada yer alan burcumuz Koç ile başlıyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, beklediğiniz haberlerin gelmeyişi nedeniyle kendinizi biraz olsun sıkıntılı hissedebilirsiniz. Keyifsizliklerin son bulması için biraz daha beklemede kalmanız gerektiğini de unutmayın. Etrafınızda olan biten her ne varsa ona odaklanmak istiyorsunuz. Kişisel paylaşımlarınızın da her açıdan belirleyici olabileceğini unutmamalısınız. Bugün empati yeteneklerini fazlasıyla kullanacağın bir gün. Kendini başkalarının yerine koyman gereken durumlarda bulabilirsin. Bu durumlarda farklı açılardan düşünmek, içinde bulunduğun durumu daha iyi anlamanda sana yardımcı olabilir. İş hayatında karşına çıkacak fırsatları iyi düşünmende fayda var. Karar vermeden önce olayları her açıdan düşünmen doğru seçimi yapmanda sana yardımcı olacaktır. Koç burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda moralinizi bozabilecek bazı durumlar gündeme gelebilir. Olabilecekler üzerinde etkinlik göstermeye çalışmalı ve elinizden geleni yapmalısınız. Daha dengeli ve kontrollü olmayı başardığınız sürece herhangi bir sorun yaşanmayacak. Koç burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki açıdan daha dengeli olmaya çalışmalısınız. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atabildiğiniz takdirde herhangi bir sorun da yaşamayacaksınız. Elinizden gelenin en iyisine ihtiyaç duyabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, maddi anlamda beklenmedik sorunlar gündeme gelebilir. İçinde bulunduğunuz durum, rahat hareket etmenizi engelliyor ise, ona göre adımlar atmalısınız. Gereksiz harcamalardan kaçınmanız gereken bir gün. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide ikinci sırada yer alan burcumuz Boğa ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, dengeleri gereğinden fazla zorlamaktan kaçınmalı ve elinizden geleni yapmalısınız. Ortaklaşa kararlar almaya yatkınsınız ve bu da olur olmadık sorunlarla karşılaşmanıza neden olabilir. Olumsuzlukların son bulmasını arzu ediyorsanız, elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Koşullara uygun adımlar atabildiğiniz sürece sorun ya da sıkıntı yaşamayacaksınız. Son zamanlarda karşılaştığın durumlar seni düşündürüyor olabilir. Özellikle ikili ilişkilerde kendini iyi ifade edemediğini düşünüyor olabilirsin. Sakin kalıp, kendine zaman tanıdığında daha sağlıklı çözümlere ulaştığını sen de fark edeceksin. İş hayatında yoğun geçen bir dönem seni bekliyor. Motivasyonunu kaybetmeyip sıkı çalışmaya devam edersen bunun sonuçlarını fazlasıyla alacaksın. Özel hayatın ve iş hayatının yüksek temposu arasında hobilerini de boşlamamanı öneririm. Yaratıcılığını ortaya koymak seni sakinleştirecek ve sağlıklı kararlar almanda sana yardımcı olacaktır.
Boğa burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda ani kararlar almaktan kaçınmalısınız. İlişkinize zarar verebilecek her ne varsa ondan uzak durmanız gerekiyor. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunları tamamen ortadan kaldırmaya çalışmalısınız. Boğa burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, hata yapmaktan kaçınmalı ve elinizden geleni yapmalısınız. Dengeleri gereğinden fazla zorlamadığınız sürece her şey istediğiniz gibi olmaya başlayacak. Başarıya odaklanmanız gereken bir gündesiniz. Bugün, maddiyatla ilgili olur olmadık sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelme şansınız var. Çabalarınızın karşılığını almak için biraz daha beklemede kalmanız gerekiyor. Daha yoğun etkiler alma ihtimaliniz de var. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 3. sırada yer alan burcumuz İkizler ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, ev ve aile hayatınızı ilgilendiren konularda daha net adımlar atmanız gerekiyor. İstenmeyen sorunların ortadan kalkmasını arzu ediyorsanız, kişisel yaklaşımlarınızı da biraz olsun değiştirmelisiniz. İçinde bulunduğunuz durum karmaşıklık göstermekte. Olumsuzlukları tamamen ortadan kaldırmanız gerekmekte. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmaya çalışın. Bugün beklemediğin bir haberle güne başlayabilirsin. Aldığın haberler karşısında sakinliğini korumalısın. İkili ilişkilerin ön plana çıkabileceği bugün, ilişkilerini farklı bir boyuta taşıdığın bir gün olabilir. İş yerinde çalışma arkadaşların ile olan iletişimlerini arttırmak sana iyi gelecektir. Hayatında olup bitenleri bir yakınınla paylaşman sonucu, adım atman gereken yönü daha net görebilir ve farklı bakış açıları kazanabilirsin. Yaşanan olayları kafanda çok büyütmemeni öneririm. İkizler Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik bazı sorunlar gündeme gelebilir. Duygusal olarak yoğunluk içerisine giriyorsunuz ve bu da hata yapmanıza neden olabilir. Her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var ancak bunun şu an için çok da mümkün olmayacağını bilmelisiniz. İkizler Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak zorlanacak olsanız da üstesinden gelme şansınız var. Moralinizi bozabilecek her ne varsa ondan uzak durmanız gerekiyor. Aktif adımlar atabildiğiniz takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Bugün, maddiyatla ilgili ufak tefek sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelmeyi başaracaksınız. Gelir ve gider arasındaki sorunları tamamen ortadan kaldırmalısınız. Abartılı harcamalardan kaçınmanız gereken bir gün. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 4. sırada yer alan burcumuz Yengeç ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler.
Bugün, içsel sorunları ve sıkıntıları tamamen ortadan kaldırmaya odaklanmalısınız. Enerjinizdeki yoğunluktan doğru anlamda yarar sağlayabildiğiniz sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile de karşılaşmayacaksınız. Her açıdan kendinizi çok daha iyi hissetmeye başlıyorsunuz. Dengeli olduğunuz sürece sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Yüksek tempolu bir gün seni bekliyor. Üst üste gelen sorumluluklar seni oldukça yorabilir. Yılmadan devam etmeli ve hedeflerin için çalışmayı sürdürmelisin. Çalışarak geçirdiğin bu vakit, uzun vadede seni oldukça mutlu edecek sonuçlar alamana neden olacaktır. İkili ilişkilerde romantik anlar yaşayabilir, karşılıklı ilişkilerin gelişmesini sağlayabilirsin. Sana önerim, motivasyonunu koruman ve pozitif enerjini çevrendekilerle paylaşman olacaktır. Yengeç Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda birlikte olduğunuz kişiyle ortak nokta üzerinde buluşmaya çalışmalısınız. Daha anlaşılabilir adımlar attığınız sürece sorun yaşanmayacak. Her şeyin daha da iyiye gidebileceği bir süreçten geçmektesiniz. Kontrollü olmanız gereken bir gün. Yengeç Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki açıdan daha bilinçli olmalısınız. Pozitif yaklaşımlarınızla dikkat çekiyorsunuz. Denge kurmayı başardığınız sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Olumsuzluklara çok fazla takılı kalmamalı ve elinizden geleni yapmalısınız. Bugün, maddiyatla ilgili bazı konularda sizi zorlayabilecek ufak tefek sorunlar yaşanabilir. Gelir ve gider arasındaki dengeleri korumayı başardığınız takdirde herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile de karşılaşmayacaksınız. Biraz daha sabırlı olmalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 5. sırada yer alan burcumuz Aslan ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, olur olmadık sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelme şansınız var. Kendi açınızdan doğru olduğuna inandığınız girişimlere yönelmeye çalışın. Yaşanabilecek tüm sorunların ve sıkıntıların da üstesinden gelebileceksiniz. Her şeyin daha da iyiye gitmesini istiyorsanız, atacak olduğunuz adımları da ona göre atmanız gerekmekte. Daha dengeli ve tutarlı olmalısınız. Bugün iletişim açısından yoğun olduğun bir gün seni bekliyor. Planlamadığın randevularda ve görüşmelerde bulunabilirsin. Sana tavsiyem kendini doğru ve açık bir şekilde ifade etmen olacaktır. Yoğun geçen iş hayatı son zamanlarda seni fazlasıyla yoruyor olabilir. İş yerinde yaşadığın problemlerin çözümü zor gibi gözükse de üzerine düştüğün takdirde aslında altından kalkamayacağın bir zorluğun olmadığını sen de fark edeceksin. Çalışma azmini koruyup, negatif düşünceleri bir kenara bırakman yararına olacaktır. Aslan Burcu, Aşk Yorumu.
Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda biraz daha sabırlı olmalısınız. Hislerinizi açıklama noktasında zorlanacak olsanız da üstesinden gelme şansınız var. İletişimin her açıdan önemli olabileceğini unutmamalı ve daha anlaşılabilir olmalısınız. Aslan Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki sınırlara uygunluk göstermeye çalışmalı ve elinizden geleni yapmalısınız. Çabalarınızın karşılığını alacaksınız ancak bunun için biraz daha sabırlı olmanız gerektiğini de unutmamalısınız. Aceleden kaçınmanız gerekmekte. Bugün, maddi anlamda beklenmedik sorunlar gündeme gelebilir. Başkaları aracılığı ile elde edecek olduğunuz gelirler konusunda da olabildiğince dikkatli olmanız gerekiyor. Ödemeler ve borçlar açısından zorluklar yaşanabilir. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 6. sırada yer alan burcumuz Başak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, iletişimden kaynaklı ufak tefek sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelmeyi başaracaksınız. Sarf edecek olduğunuz sözlerin her açıdan önemli olabileceğini bilmeniz gerekmekte. Olumsuzluklar sizi zorluyor olsa da elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışmalısınız. Daha sağlam adımlar atılması gereken bir süreçtesiniz. Son zamanlarda oldukça yoğun zamanlardan geçiyor olabilirsin. Yılmadan çalışmaya devam etmek başarının kapılarını senin için aralayacaktır. Başarılı olduğun konuların üzerine giderek kendini farklı alanlarda geliştirebilirsin. Fazla detaylı düşünmek seni oldukça yoruyor. Olayları bazen akışına bırakıp sonuçlarını görmek bu yaklaşımının yok olmasını sağlayabilir. İkili ilişkilerinde romantik anlar yaşayabilirsin. Sana tavsiyem yoğun tempodan arta kalan bu anlarda kendini rahat bırakıp anın tadını çıkarman olacaktır. Başak Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda kendinizi sözel olarak daha net ifade etmeye çalışmalısınız. Genel olarak keyif alabileceğiniz etkiler de söz konusu. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunları ve sıkıntıları tamamen çözüme kavuşturmanız gerekiyor. Başak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki konularda kendinizi köşeye sıkışmış gibi hissedecek olsanız da üstesinden gelme şansınız var. Başarıdan gözünüzü ayırmamalı ve ne gerekiyorsa onu yapmalısınız. Sınırların yeniden belirlenebileceği bir süreçtesiniz. Bugün, maddiyatla ilgili elinizden gelenin en iyisini yapmanız gerekmekte. Doğru harcamaların her açıdan önemli olabileceğini de unutmayın. Ne gerekiyorsa onu yapmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 7. sırada yer alan burcumuz Terazi ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler.
Bugün, kendinizi bir hayli keyifsiz ve huzursuz hissedeceksiniz. Dinlenmeye ve hiçbir şey yapmadan sakin kalmaya çalışacaksınız. Son günlerde yaşanan sorunların ve sıkıntıların da son bulma ihtimali var. Çevresel koşullara uygunluk gösterebildiğiniz sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı da yaşanmayacak. Elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışın. Bugün beklenmedik sürprizlerle karşılaşman mümkün. Mutluluğunu ve pozitif enerjini çevrendeki herkesle paylaşmak isteyebilirsin. Finansal konularda karar vermen gereken durumlar içerisinde kalabilirsin. Seçimlerini cesur bir şekilde yapmanda fayda var. Vereceğin kararlar sayesinde ekonomik olarak oldukça rahatlayacağın bir döneme girebilirsin. İş yerinde karşılaşacağın sorunları da kafana takmamanı öneririm. Enerjini kaybetmemen ve pozitifliğini koruman, yaşanan her sorunun üstesinden kolayca gelmeni sağlayacaktır. Terazi Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda biraz daha sakin kalmaya çalışın. İlişkinize zarar verebilecek her ne varsa ondan da uzak durmalısınız. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız takdirde herhangi bir sorun ya da sıkıntı yaşanmayacak. Çabalamaya devam etmeniz gereken bir gün. Terazi Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak biraz daha tutarlı olmalısınız. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmanız gerekiyor. Yoğun süreçten geçiyorsunuz ve bundan da doğru anlamda yararlanmanız gerekiyor. Hata yapmamaya çalışmalısınız. Bugün, finansal durumunuzu zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmanız gerekiyor. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atın. Dengeleri zorlamadığınız sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 8. sırada yer alan burcumuz Akrep ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, ikili ilişkileri ilgilendiren konularda biraz daha hassas düşünceler içerisine gireceksiniz. Sezgilerinize her zamankinden daha fazla ihtiyaç duyabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Aldığınız ve alacak olduğunuz kararların arkasında durmayı başardığınız takdirde her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Kontrolü elinizde bulundurmanız gereken bir gündesiniz. Bugün kafanı kurcalayan ve seni negatif düşünmeye iten bir konu ile ilgili aldığın duyumlar, bu konu ile ilgili fikrini bütünüyle değiştirebilir. İlk olarak ne yapacağını bilmesen de, kendini kısa sürede toparlayacak ve sorunlarını kolayca çözümleyebileceksin. İş hayatında duygularını değil, mantığını ön plana çıkarman gerekiyor. Aksi takdirde yoğun geçen bir iş günü, sinirlerini oldukça gerebilir. Bu durum zaten yoğun olan bir günü, kendi adına daha fazla zorlaştırmana neden olacaktır. Akşama doğru partnerinle ya da sevdiklerinle vakit geçirmek günün stresini üzerinden atmanı sağlayacaktır. Akrep Burcu, Aşk Yorumu.
Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik sorunlar yaşanabilir. İlişkinize zarar verebilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile de karşılaşmayacaksınız. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmaya çalışın. Akrep Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirme altına almalısınız. Genel olarak her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Olumsuzlukların son bulmasını arzu ediyorsanız, atacak olduğunuz adımları da ona göre atmanız gerektiğini unutmayın. Bugün, maddi anlamda daha bilinçli olmalısınız. Harcamalarınızı dengelemeyi unutmayın. Elinizden gelenin en iyisine ihtiyaç duyabileceğiniz bir gündesiniz. Sınırların bilincinde olduğunuz takdirde her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 9. sırada yer alan burcumuz Yay ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, ev ve aile hayatınızı ilgilendiren konularda daha iyimser bakış açısı ile hareket edebilirsiniz. Yaklaşımlarınızın değişiklik gösterebileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Ortak nokta üzerinde buluşmayı başaramadığınız sürece her şeyin daha da karmaşık olabileceğini unutmayın. Bütün tersliklerin önüne geçmeniz gerekmekte. Bugün özgüveninin ve enerjinin fazlasıyla yüksek olduğu bir gün. Hayatının her alanında risk almaktan kaçınmayacak ve gününü eğlenceli geçirmeni sağlayacak etkinlikler içinde olacaksın. Anda olmayı ön plana attığın ve seni mutsuz edecek her konuyu gündeminden uzaklaştırdığın bugün de, keyfi harcamaların da artabilir. Ufak tefek lükslerde sorun yok fakat sen yine de fazla açılmamak konusunda dikkatli ol. Özel hayatında bazı tatsız konular gündeme gelebilir. Bu konuların çözümü adına aceleci davranmamalı ve enerjini düşürmeden keyifli bir gün geçirmeye odaklanmalısın. Yay burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Birlikte olduğunuz kişiyle birbirinizi tamamlamaya çalışmalı ve elinizden geleni yapmalısınız. Kendinize olan güveninizi ilişkinize net olarak aktarmaya çalışmalısınız. Yay burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, çevresel koşullara uygunluk göstermek isterken hata yapabilirsiniz. Doğru planlama ile istediklerinize ulaşma şansınız bir hayli yüksek. Sınırları tamamen lehinize çevirmenin yollarını aramalısınız. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda daha kontrollü olmaya çalışın. İçinde bulunduğunuz duruma değişim gösterecek olsa da acele etmeyin. Doğru ve mantıklı hareket etmeniz gereken bir süreçtesiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide 10. sırada yer alan burcumuz Oğlak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün karşınızdaki insanlarla iletişiminiz üst seviyelere çıkacak. Fikirleriniz doğrultusunda hareket ederken elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Daha özenli ve bilinçli hareket etmeye çalışın. Sorunların ve sıkıntıların son bulmasını arzu ediyorsanız, biraz daha beklemede kalmalısınız. Sorumluluklarınızın bilincinde olmanız gereken bir gün. Değişime karşı direnmeyi bırakman gerekiyor. Yaşanan yenilikleri yok sayman, ne kadar fark etmesen de seni sınırlayan bir etken oluşturuyor. Bu sebeple yeniliklere ve değişimlere kucak açmalı ve uyum sağlamak konusunda çaba göstermelisin. Ayrıca bugün çevrenden alacağın bir duyumun aslını öğrenmeden tepki göstermek konusunda aceleci davranmamanı tavsiye ederim. Aksi takdirde zor bir durumun içinde kalabilir ve çevrendeki bazı insanlara haksızlık edebilirsin. Oğlak Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda içsel olarak kendinizi köşeye sıkışmış hissetme ihtimaliniz var. Düşündüklerinizi uygulama konusunda elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var ancak bunun için biraz daha beklemede kalmalısınız. Oğlak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi toparlamaya çalışmalısınız. Yaklaşımlarınız konusunda elinizden gelenin en iyisini yapma arzunuz da var. Genel olarak istediklerinize ulaşmayı başarabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, maddi durumunuzdaki karmaşıklığı ortadan kaldırmanız gerekmekte. Gelir ve gider arasında denge kurmayı başaramadığınız sürece her şeyin daha da karmaşık olma ihtimali var. Elinizden gelenin en iyisine ihtiyaç duyacağınız bir gün. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 11. sırada yer alan burcumuz Kova ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, kişisel problemlerinizle alakalı konularda ufak tefek gecikmeler gündeme gelebilir. Oluşabilecek tüm tersliklerin önüne geçmeye çalışmalısınız. Moralinizi bozabilecek her ne varsa ondan uzak durmanız gerekiyor. Her şeyin daha da iyiye gidebileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Biraz sabırlı olmak size çok daha iyi gelecektir. Bugün iletişim açısından oldukça yoğun olduğun bir gün olabilir. Sürekli iletişim içinde olmak seni yorsa da, kullandığın dile ve seçtiğin kelimelere dikkat etmelisin. Yanlış anlaşılmalara sebebiyet vermemek için net ve anlaşılır konuştuğundan emin olman önemli olabilir. Öte yandan özel hayatında kendini daha kararlı ve özgüvenli hissetmen mümkün. Takındığın bu tavır, uzun zamandır adım atmak istediğin konularda çeşitli gelişmeler yaşamanı sağlayacaktır.
Kova burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda aldığınız ve alacak olduğunuz kararları uygulamaya çalışmalı, elinizden geleni yapmalısınız. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atabildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmayın. İlişkinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli etmelisiniz. Kova burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, belirli bir tavır ortaya koyacak, aldığınız kararların da arkasında durmak için ne gerekiyorsa onu yapacaksınız. Genel olarak istediklerinize ulaşabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Başarı aslında çok uzağınızda değil. Bugün, maddi durumunuzla ilgili ufak tefek sorunlar yaşanacak olsa da üstesinden gelebileceksiniz. Dengeleri gereğinden fazla zorlamadığınız sürece her şey istediğiniz gibi olabilir. Hata yapmamanız gerekmekte. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide son sırada yer alan burcumuz Balık ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kendinizi en iyi şekilde ifade etme gücüne sahipsiniz. Pozitif etkiler alıyorsunuz ve bundan doğru anlamda yararlanmanız gerekmekte. Doğru planlama ile istediğiniz her şeye ulaşma şansınız da var. Sorunların ve sıkıntıların geride kalması için elinizden gelenin en iyisini yapmanız gerekmekte. Bugün özellikle iş yerinde karşılaştığın sorunları kişisel becerilerinle çözmen gerekebilir. Yaratıcılığını ve analitik zekanı kullanarak ürettiğin çözümler, zor durumların içinden kolayca çıkabilmeni sağlayacaktır. Sadece kendini panik içine kaptırmamalı ve kendine olan güvenini kaybetmemelisin. Ayrıca harcamalarını bir plana oturtmanda fayda var. Son zamanlarda takındığın savurgan tavrı törpülemeli ve birikimlerini arttırmaya özen göstermelisin. Balık burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir. Olaylar üzerinde etkinlik göstermek istiyorsunuz ancak bunun da sandığınız kadar kolay olmayacağını bilmelisiniz. İlişkiniz inişler ve çıkışlar gösterebilir. Balık burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Herhangi bir sorunla karşılaşmamak için ne gerekiyorsa onu yapın. Sınırlar üzerinde etkinlik göstermeyi başarabileceğiniz bir süreçtesiniz. Bugün, maddi anlamda herhangi bir sorunla karşılaşacak olursanız üstesinden gelmekte zorlanmayacaksınız. Dengeleri tamamen lehinize çevirebileceğiniz bu dönemden en iyi şekilde yararlanmanız gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Eğer videomu yararlı bulduysanız, kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Keyifli günler dilerim.